Değerli kardeşlerim, Amr İbnül As, oradan çıktı bu laf, gelirken yolda mezarın yanından geçiyordu. Yanında da adamlar var. Amr İbnül As, Kur'an sayfalarını mızrakların ucuna taktıran adam. Sonradan vicdan azabı duymuş mudur? Tabii ki Müslüman duymuştur. Sahabidir. Üzülmüş müdür? O anda zevahiri kurtardı ama Ali'yi o anda yendiniz ama Ali'yi yenmek mesele değil ki, Allah'ı nasıl yeneceksiniz? Ali insan. Ali'yi daha büyük bir yumrukla yere vurabilirsin. O kolay. İnsanı yenmek kolay. Hakkı nasıl yere devireceksin? Amr İbnül As Hazretleri mezarın yanından geçerken indi atından. Hemen demek ki abdesti varmış, kıbleye doğru döndü, namaza durdu. 2 rekat namaz kıldı. Millet dedi ki ona, yanındakiler, sahabi ya Amr İbnül As, peygamberimizi görmüş, sahabilerden. Amr İbnül As radıyallahu anh'a dediler ki oradakiler, ey Resulullah'ın dostu, biz Peygamber Efendimiz'den kabirlerde namaz kılmayı görmedik. Şimdi bu namaz ne namazı? Vakit namazıysa biz de kılmamız lazımdı. Ne namazı kıldın? Dediler. Amr İbnül As dedi ki, bakın ben şu mezardakilere baktım, 10 yaşında ölen var, 30 yaşında ölen var, 80 yaşında ölen var. Hiçbiri kalkıp bir rekat bile namaz kılacak gücü yok. Hazır vakit varken 2 rekat namaz kılayım da bu sevapla belki kurtulurum diye ölülerin yapamadığı bir şeyi yaptım dedi. Güzel değil mi? Mantık çok güzel. Aklınıza geldi. Hemen la ilahe illallah deyin. Hu Allah deyin. Oturduğun yerde abdestin olmasın. İsterse gusül abdestin de olmasın. Hu Allah deyin. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah deyin. Deftere iyi şeyler yazdırmaya bakın. Değerli kardeşlerim, güzel insanlar. Yani bu vatan için can veren şehitlerden bahsettik. Ben buradan Bayrampaşa Çevik Kuvvet'teki tüm kardeşlerimi de muhabbetle selamlıyorum. Bütün askerlerimize, polislerimize selamlarımı, dualarımı yolluyorum. Allah onları da korusun. Hastalar var. Bizden dua bekliyorlar değil mi hocam? Evet. Evlerinde huzursuzluğu olanlar var, dua bekliyorlar. Nice dertliler var. Kabirlerde bizden dua bekleyenler var. Değerli Müslümanlar, aziz kardeşlerim, hani biz Şunu hiç unutmayalım. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Allah asıl hesabı kıyamet günü sura üflenecek. İki kere sura üflenecek. Bundan sonraki konularımız kabirden sonraki hesap günü, hesap gününden sonra cennet hayatı ve cehennem hayatı. Konular böyle devam edecek. Önden gidenlerin yayın akışı. Allah ömür verirse. Ama şunu söylemek istiyorum değerli kardeşlerim, bu akıp giden hayat içinde son nefesi verene kadar bize tanınan bir sınav süresi var. Şu anda ne yaptık yaptık. Yapacağınız küçücük bir iyilik. Ne? Asansöre bindin. Sabah işe gidiyorsun, çarşıya çıkıyorsun, pazara gideceksin. Asansöre bindin. Asansörde komşun ya da tanımadığın bir. Selamun aleyküm de. Hayırlı sabahlar. Çok iyi gördüm seni. Nasıl iyi gördüm seni böyle? İyisin maşallah de. Bir moral ver. Vallahi güzel söz sadakadır diyor Peygamberimiz. Bak bak. Belki o intihar etmeye gidiyor ha. Boğazdan kendini atacak. Güzel bir söz. Bir hayat kurtarabilir. Mesela yolda karşılaştın. Hüzünlü birini gördün. Tanımadığın birine ne selam vereceğim diyor. Selam verip borçlu çıkmam diyor. Bunlar kafirlerin ya da gafillerin söylediği sözler. Selam ver borçlu çık diyor. Selam ver borçlu çık. Korkma. Alacağını Allah öder. Allah hiçbir şeyi zayi etmez. Sen selam ver. Selamsız geçmesin günün. Ne haber diyor. Ya selamun aleyküm de. Sen Müslümansın. Ne haber ne ki? Müslüman Müslümana selam versin. Kadınlar da selam versin. Değerli kardeşlerim, çocuklara selam verin. Güzel sözle bile olsa mezara hazırlık yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.